Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte niye buradayım? Çünkü hemen sizlere bir şöyle gösterelim. YouTube'da ilk videomuz gördüğünüz gibi 19.000, yaklaşık 20.000 izlenmeye geldi. Bunun için hepinize teşekkür ederim. Ve bunun altında bazı sorular var. Valorant drop düşürmeyle alakalı videolar var. Sorular var pardon. Bunları sizlere tek tek cevaplayacağız. Bir 10 tane soru falan ayarladım en çok sorulan sorulardan. Ben buna cevap verdim ama siz de yeniden öğrenmeniz açısından sizlere yani bilmeyenler açısından sizlere bir cevaplarını sunacağım. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. 111 abone olmuşuz. 20.000 kişi izlemiş, 111 kişi abone olmuş. Like de atın, yorum, abone de olun. Bizim için önemli. Yavaş yavaş gelişiyoruz arkadaşlar. Hepinize için teşekkür ederim. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Şurada karakter tanıtımlarını yaptım 2-3 tane. Burada da 30 kill aldık. Raze oynadım. Bayağı videolar falan gelecek. Şimdi hemen geçelim istiyorsanız. Birinci aşama biliyorsunuz, bu siteye geliyorsunuz. Buradan giriş yapıyorsunuz. Riot hesabınızla, LoL hesabınızda olur. Riot hesabınızla giriş yapıyorsunuz. Aşağıya iniyorsunuz. Buradan Riot hesabınızı Twitch'e bağlıyorsunuz ve belirli yayıncılar var. O yayıncıları izliyorsunuz. Valorant drop düşürenleri. Hemen sizlerle birlikte bir saniyede onu göstereceğim. Şu anda saat 12'ye 20 var öğlenleyin. Drop aktif olan kanalların altında şöyle göstereyim size. Droplar etkinleştirildi. Ganimet kazanma şansı için izleyin. Aynı anda en fazla bir yayında ganimet kazanabilirsiniz. Yani bu soruların cevabının içinde de onlar vardı. Mesela hani açtım ya ben böyle. Sürekli böyle açarsanız şansınız artmıyor. Gene aynı şanslı oluyorsunuz. Şimdi bunlar bu şekilde Tekvan'da da var. Droplar bunlar da var arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş sorularınıza geçelim. Beta'da olduğun zaman da buraya geliyorsun. Durumumu kontrol et diyorsun. Beta'dasın yazıyor zaten. Hemen şimdi bu soruları yavaş yavaş birlikte bir geçelim arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuzu alalım. İlk sorumuz Muhammed Çağrı Yıldız yazmış. Kral, sadece bir soru soracağım. Gece sesi açık mı bıraktın, komple kapalı mı? Yani ben önceki videomda telefondan düşürdüğümü söylemiştim. Ufak bir açık bıraktım. Twitch beni AFK sanmasın. Biraz akıllılık mı yaptık yoksa Twitch gerçi anlar da ufak bir açık bıraktım. Hiç sesi kapatmaktansa. Hemen ikinci soruya geçelim. Yorum atmamız lazım mı yoksa sadece izleyerek mi düşürüyor? AFK bıraksak AFK bırakabilirsin. Ben çünkü gece telefonu açık bırakmıştım. Hiçbir şey yazmamıştım. O şekilde düşmüştü. Sabahleyin baktığımda düşmüştü arkadaşlar. Şimdi hemen üçüncü sorumuza geçelim. Telefonun uygulamadan mı düşürdün yoksa tarayıcıdan Twitch'i açarak mı düşürdün? Cevaplar mısın lütfen? Telefonun uygulamasından düşürdüm. Twitch'in app'inden, yani uygulamasından düşürdüm. Tarayıcısından da girsen olur. Sadece Riot hesabını Twitch'e bağlaman lazım.
Hemen dördüncü soruya düşelim. Ünlem drop falan yazmak lazım mı? Hayır. Kendiliğinden düşüyor. Hiçbir şey yazmanıza gerek yok. O sadece herkesin yazdığı bir şey herkesle birlikte yazıyor. Hiçbir şey yazmanıza gerek yok. 5'e geçelim. Kanka telde yayın sesinin açık olması lazım. Bunu herhalde yanlışlıkla aldım. Ufak bir şey açık bırakın yeterli. Soru 6. Kaç saat izledin? Tamamen şans. Tamamen şans arkadaşlar. İstersen 2 dakika izleyip düşer veya var izleyen 3-4 gündür izleyenler de var. Düşmüyor. 5-6 gün izleyen var. Düşmüyor. Tamamen şansa bağlı. Soru 7. Herkese düşüyor mu? Evet, Riot hesabını Twitch'e bağlayan herkese düşüyor arkadaşlar. Hemen aynı anda 3 yayın açtım. 3 farklı sekmeden olur mu öyle? Bunu yapmanıza gerek yok. Hiç yapmanıza gerek yok. Yani şansın aynı şekilde oluyor. İlk başta ben de böyle yapmıştım. Ondan sonra bir iki yayıncı falan dedi yapmanıza gerek yok dedi. Cidden yapmaya gerek yok. Düşüyor zaten. Şansın olursa düşüyorsun. Drop düşmesi için izlemek yeterli mi? Yayıncılara abone olmak gerek yok. Yani abone olmana gerek yok. Takip etmen yeterlidir. İzlemen de yeterli sadece. Ben takip ediyordum zaten. O şekilde. Hemen telefon ekranı kilitli olsa olur mu? İlla açık mı olsun? Tabii ki de illa açık olması lazım. Yoksa ekranı kapatıyorsun, seni algılamaz Twitch. Bunlar böyleydi arkadaşlar. Ufak tefek soruları, 10 tane sorularınızı cevapladım. Videoda zaten yaklaşık 5 dakika falan oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda cevaplamadığım sorular varsa aşağıdan yazabilirsiniz. Hepinize zaten cevap veriyorum tek tek. Şimdilik bu kadar olsun. Diğer videolarımız gelecek. Valorant'la alakalı ne bileyim karakter tanıtımlarının hepsinin skill'leri falan gelecek. Yavaş yavaş alışıyorum hepsine. Ne bileyim crosshair ayarları olsun, ayarlar olsun, video ayarları, görüntü ayarları ilgili bir şeyler olsun. Hepsini gelecek arkadaşlar. Videoyu like ve yorum atmayı unutmayın bu arada. Abone olmayı unutmayın. Yeni başladık. 110 aboneyiz. 111, bakalım bu videoda sonra kaç olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.